Merhaba izleyiciler. Bugün yirmi altı nokta beş güncellemesini önceden öğrenin diye araştırdım. Ve yeni bir şırınga gelecekmiş. Biz de videosunu çekmeyeceğiz mi? Çekeceğiz. Anlamadıysanız iksir bunların toplamı. Evet, iksir böyle. Bu oyunda şırıngalar sadece on bir tane. Peki on ikinci şırınga? Evet, bunu açıklamak çok basit. Karakterin bir yerini karakterin bedeninden ayır. Daha sonra iksiri karakterin bedenine ve ayrılan yerine enjekte et. İşte iki tane melon. Bu iksirin adı hatırladığım kadarıyla en güzel şırınga diyebilirim. Her şırınganın farklı bir görevi vardır. Karakteri eski haline çevirir. Karakteri canlandırır. D. Karakterin derisini ve kaslarını yok eder. Immortal, ölümsüzlük. D. Su altında yüzdürüyor. Birinci, yakılmaz yapar. Virüs, zombi, elektrik, elektriğe karşı korur. Biraz güçlendirir ve hiçbir şey çürümez. Joint Island, kemik kırar. Söz konusu olursa yirmi altı nokta beşte bu olacak. Peki kendi iksirimizi yapabilir miyiz? Oh, hem evet hem de hayır. Kendi bıçakla iksirimizi yapabiliriz ama farklı iksir yapamayız. Neyse, yarım saat uğraşacağız, bir de işe yaramayacak. Hem oyuna geliyor yeniler. Bu şırıngayla olan konuşmamız da burada bitmişti. Yeni videolar için abone olun. Ben balkabağı severim. Oyuna hıyar gelecekmiş. yirmi altı nokta beş güncellemesinde bu şırınga gelebilir. Neyse, görüşürüz izleyiciler.